Merhaba, bugün günlerden cumartesi diğer bir anlamıyla sokak röportajı. Bugün halkımıza soracağımız orucun farzları nelerdir sorusuyla sizleri baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler. Orucun farzları nelerdir?
Orucun farzları bilemeyeceğim.
Orucun farzları nelerdir?
Ben oruç tutmadığım için sormayın. Tamam.
Orucun farzları nelerdir?
Ya ben gözlem görmeyi bilmem. O Farzlarını bilmem mi bilirim. Farz evet.
Nelerdir?
Oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, bunun zekatını vermek.
Orucun farzları nelerdir?
Orucun farzları kaç çeşit?
Üç tane var.
Üç tane mi? Bence orucun farzı var ya. Oruç bence İslam dini üç çeşit. İslam'ı yaşamak. Bir, bizim gibiler, bir tamamıyla inananlar, bir de var ya bu şekilde gezenler. Bak.
Orucun farzları nelerdir?
Ben anlamam. He?
Orucun farzları nelerdir?
Ben anlamam.
Bilmiyor musun?
Tam adamı hocam.
Bilmiyorum.
Söyle hocam söyle.
Ben konuşmakta zorluk çekiyorum. Felçliyim ya.
Orucun farzları nelerdir?
Orucun farzları.
Hı hı.
Oruç zaten farzdır.
Hı hı. Ama bunun kendi içinde de üç tane farzı oluyor.
Evet, o da doğrudur belki ama şu anda ben hatırlayamadım onları yani.
Orucun farzları nelerdir?
Vallahi bilmem ki.
Bilmiyor musunuz? Peki. Orucun farzları nelerdir?
Onu bana sorma kızım ya.
Orucun farzları nelerdir?
Tam da hoca da değilim ama vallahi orucun farzları orucun en güzel bize sunduğu Yüce Rabbimin açlığın ne olduğunu öğrenmek. Biz böyle biliyoruz yani. Başka da bilmiyorum. Bir de bunlara sor. Belki bunlar bilir.
Orucun farzları nelerdir?
Yani ibadet yapmaktır. Zayıflamaktır. Böyle şeyler vardır yani.
Orucun farzları nelerdir?
Orucun farzları oruç tutmaktır. Niyet etmektir.
Orucun farzları nelerdir?
Çekme çekme.
Orucun farzları nelerdir?
Bir şey yememek herhalde. Bir şey yememektir.
ORUCUN FARZLARI nelerdir?
Beş şarttan birisi oruçtur. İslam'ın şartı beştir. Beş şarttan birisi oruçtur. Oruç önce o vücuda sağlık ve sıhhat verir. Neden? Her bir araba bile uzun vadeli yolculuk yaptığı zaman onu bir istirahata bırakıyorsun. Bir işçi tırpanla yonca biçiyor, yoruluyor ama bir istirahata, bir sıcak çaya, bir e, ayrana ihtiyacı var. Oruç 12 ayda bir ay oruç olarak vücudun istirahata geçmesi lazım. Oruç çok büyük her gün kebap yiyen zenginlerin bir gün fakir olacağını o nedenle fakir fukaraya destek vermeyi hatırlatıyor. Orucun eee, şöyle faydaları var. Oruçta fitre, zekat verirsin. Garibanın kısmen de olsa yüzünü güldürürsün. Daha büyük fabrikatörler, daha büyük sevap işler cenneti oruç ayında alabilir. Cennette cehennemin sekiz kapısı var. Cennetin yedi kapısı var. Bu günlerde oruçta cennet kapıları açılıyor ve en üstün cennet kapısının adı Reyhan'dır. Reyyan cenneti. Yani eee, cennetin adlarını söyleyeyim mi?
Yok teşekkür ederiz bu kadar yeterli sağ olun.
Peki.